Evet, herkese merhaba. Bugün bir tık üzücü bir video ile karşınızdayım maalesef ki. Bugün kanalın son videosunu paylaşıyorum. Bu gördüğünüz video kanalın son videosu arkadaşlar. YouTube'u bırakıyorum. Ani bir karar gibi gelebilir ancak ben bu kararı ta 2023'ün başlarından beri düşünüyorum. Ve vakti geldi. Zaten çok uzun olmayacak bir video olacak. O yüzden lütfen sonuna kadar, hatta anlayarak dinlemenizi rica ediyorum diyeyim ben size. Aklınızdan geçebilecek çoğu soruyu yanıtlamaya çalışacağım. Umarım atladığım bir şey olmaz çünkü önümde şu anda herhangi bir metin yok. Direkt size doğaçlama konuşacağım, kafamdan konuşacağım. Umarım dediğim gibi bir şeyi atlamam. İlk soruyla başlayayım. Çoğunuzun kafasındaki soru işareti büyük ihtimal neden olacaktır? Neden kanalı bırakıyorsun? Bu kararın arkasındaki en büyük sebep arkadaşlar, belki de tahmin etmişsinizdir, okul. Artık 12. sınıf oldum ve internet üzerinde pek bir şeyle uğraşmak istemiyorum. Ve YouTube'da bunlardan bir tanesi. İkinci sebepse artık bu işlere eskisi kadar hevesli değilim. Siz de video atma sürelerinin her geçen gün daha geciktiğini fark etmişsinizdir. Artık YouTube, hatta Roblox eskisi gibi hissettirmiyor. Bu da video atma sürelerine çok büyük etki ediyordu. Kanalda çok büyük etki gösterdi zaten. Çok fazla aksadı videolar gerçekten. Aklıma gelen bir sürü konu olsa da bunları yapamadım. Okulla ikisi birleşince gerçekten tamamen bir kaos oldu. Keşke adam akıllı video atabilseydim. Kanalda bir tık daha düzenli video atıp ayrılsaydım ama maalesef olmuyor. Bunların sayesinde işin sonu da buraya çıktı maalesef ki. Ki Discord seslerinde daha önceden mutlaka söylemişimdir. Etkinliklerde falan. 12. sınıfta kanala nasıl devam edeceğim, kanala devam edemem falan diye. Maalesef öyle de oluyor. Böyle büyük bir karar verildiğinde herkesin kafasından farklı bir ses çıkacaktır. Yani ne bileyim, abi bırakma da stok video yap, kanalı birine ver, şunu yap, bunu yap. Ya da ne bileyim güzel para kazanıyordun abi, bu şansı bir daha nerede bulacaksın falan filan. Ben bütün olasılıkları düşündüm ve sonucunda bu kararı verdim arkadaşlar. Ve sizden de bir isteğim olacak. Bu kararıma saygıyla yaklaşmanız. Böyle bir karar karşısında üzülmesi gereken siz değil ya benim. Başından beri buradayım. Kanalı ben açtım ve ben kapatıyorum. Nefret mesajı atacak var mı bilmiyorum. İnternette herkesi memnun etmek mümkün değil. Ama gerçekten şu an o tarz mesajlar en son isteyeceğim mesajlar olacaktır. Dediğim gibi saygıyla yaklaşmanızı sizden rica ediyorum. Bir diğer sorabileceğiniz soru geri döner miyim olacaktır. Şimdi şöyle söyleyeyim size. 12. sınıftan sonra üniversiteye gideceğim. Ve eğer üniversite zamanlarında bu işi yapabilecek gibiysem geri dönerim ama dönememe olasılığım da var. Yine de ben size söyleyeyim, bir ihtimal geri dönebilirim. Size bir şey daha söyleyeyim, YouTube bana çok şey kattı. Bir tık klişe konuşacağım ama gerçekten YouTube bana çok şey kattı arkadaşlar. Video editlemeyi, fotoğraf editlemeyi, YouTube algoritmasını. Hatta söylüyorum, eğer geri dönecek olursam, sıfırdan da bir kanal açsam, siz buralardaysanız illaki yollarımız kesişir. Yani tekrardan eski konumuma geri dönmeyi başarırım diye düşünüyorum. Siz merak etmeyin o konuda. Eğer geri dönecek olursam gerçekten yollarımız kesişir. Ama işte geri döner miyim orası meçhul. Oraya bakacağız ancak en azından bu senelik YouTube'u bırakıyorum. Ve sadece YouTube'dan değil, direkt olarak internetten çekileceğim. Roblox'a falan eskisi kadar girmem diye düşünüyorum. Ya direkt olarak eskisi kadar oyun oynamam. Ve Discord'da da devam edemem. Bu videodan sonra Discord'da da bir duyuru atacağım. Orası da kapandıktan sonra artık xmgstarz kanalının bu senelik sonuna geleceğiz. Bu senelik diyorum çünkü seneye devam edebilirim ama devam edemezsem yapacak da bir şey yok. Bu zamana kadar bana yaşattığınız güzel anlar için her birinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayatımın en iyi seneleri YouTube'da geçti. Böyle bir deneyimi yaşayabiliyor olmak mükemmel bir hissiyat. Her birinize sonsuz teşekkür ediyorum. Son olarak şunu söyleyeceğim. YouTube serüvenim boyunca kimseyi üzmemek adına uğraştım. Umarım kimseyi kızdırmamış, kırmamış, üzmemişimdir. Lütfen hakkınızı helal edin. Benim sizde hakkım varsa eğer helal olsun ama siz de hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kimseyle büyük dramalara karışmadım. Kavgalı olduğum kişi yoktur. O yüzden bu konuda kafam rahat. Dediğim gibi benim sizde hakkım varsa helal olsun. Siz de bana hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Hayatınızda başarılar. Umarım görüşürüz.